20. Yüzyılın Faşist Liderleri. Adolf Hitler, tarihin en kanlı diktatörü. Bir adam düşünün, söylediği her kelime milyonları etkiledi. Aldığı kararlar dünyayı ateşe verdi. Adolf Hitler sadece Almanya'yı değil, tüm insanlığı en büyük savaşın içine sürükledi. Peki, onu tarihin en faşist ve kanlı liderlerinden biri yapan neydi? Gelin, bu korkunç dönemin detaylarına birlikte göz atalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın çöküşü, ekonomik kriz ve halkın öfkesi, 1920'de Nazi Partisi'ni kurarak propaganda gücüyle kitleleri etkisi altına aldı. 1933'te Almanya şansölyesi oldu. Ardından tüm gücü eline alarak diktatörlüğünü ilan etti. Muhalefeti tamamen susturdu, basını sansürledi, toplama kamplarını kurdu. Gizli polis teşkilatı Gestapo ile halkı kontrol altında tuttu. Yahudilere, Romanlara, muhaliflere ve farklı etnik gruplara karşı soykırım politikası başlattı. 1939'da Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı. Tüm Avrupa'yı fethetme hayaliyle milyonları savaşa sürükledi. 6 milyon Yahudi'yi yok eden Holokost'u gerçekleştirdi. 1944'ten sonra Almanya savaşta büyük yenilgiler almaya başladı. 1945'te Berlin kuşatıldı ve Hitler sığınağında intihar etti. Hitler tarihte eşi benzeri görülmemiş bir yıkımın sembolü oldu. Onun ideolojisi sadece Almanya'yı değil, tüm dünyayı harabeye çevirdi. Benito Mussolini, faşizmin babası. Faşizmin kurucusu, demir yumrukla yönetilen bir diktatörlük ve milyonların hayatına mal olan kararlar. Benito Mussolini sadece İtalya'yı değil, dünyayı da sarsan bir liderdi. Peki onu tarihin en faşist liderlerinden biri yapan neydi? Gelin, Mussolini'nin karanlık hikayesine birlikte göz atalım. 1922'de Roma yürüyüşüyle iktidarı ele geçirdi ve ilk faşist devleti kurdu. Kendini Duce ilan etti ve tam bir diktatörlük kurarak tüm muhalifleri susturdu. Basını sansürledi, gizli polis teşkilatı OVRA'yı kurarak halkı baskı altında tuttu. Muhalifleri hapse attırdı, sürgüne gönderdi veya öldürttü. 1938'de Yahudi karşıtı yasalar çıkardı, Yahudileri kamu görevlerinden attı. Eğitimi ve medyayı tamamen faşist propaganda için kullandı. 1935'te Etiyopya'yı işgal etti ve savaş suçları işledi, zehirli gaz kullanımı dahil.
1939'da Arnavutluk'u işgal etti ve İtalya'yı İkinci Dünya Savaşı'na sokarak büyük bir felakete sürükledi. Hitler ile Çelik Paktı yaparak Nazi Almanyası'nın yanında yer aldı. 1943'te müttefikler İtalya'ya girince halk desteğini kaybetti ve görevden alındı. 1945'te kaçmaya çalışırken İtalyan direnişçileri tarafından yakalanıp infaz edildi. Cesedi Milano'da halka açık bir şekilde teşhir edilerek faşizmin sonu ilan edildi. Mussolini faşizmi dünyaya tanıtan isim oldu ve bu ideolojinin yıkıcılığını tüm dünyaya gösterdi. Onun yönetimi milyonlarca insanın hayatına mal oldu ve tarihe bir uyarı olarak kazındı. Hideki Tojo, Japon militarizminin mimarı. Pearl Harbor'a saldırı emrini veren adam. Japonya'nın savaş dönemindeki başbakanı Hideki Tojo ülkesini savaşa sürükledi. 1941'de ABD'nin Pearl Harbor üssüne saldırarak savaşı kızıştırdı. Asya'da milyonlarca insanın ölümüne yol açan işgallere öncülük etti. 1948'de savaş suçlarından yargılanarak idam edildi. Francisco Franco, İspanya'nın demir yumruğu, İspanya'nın en sert diktatörlerinden biri, 40 yıl süren baskıcı bir rejim. Francisco Franco ülkesini demir yumrukla yönetti ve muhaliflerini ezdi. Peki, onu tarihin en faşist liderlerinden biri yapan neydi? 1936'da İspanya İç Savaşı'nı başlattı ve 1939'da zafer kazandı. Muhaliflerini toplama kamplarına attı ve binlerce insanı infaz ettirdi. İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsız görünse de Nazi Almanyası'na destek verdi. 1975'te ölümüne kadar ülkeyi katı bir diktatörlükle yönetti. Sizler bu faşist liderler hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin yorumlarda tartışalım. Kanala abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim.